Tamam, abi önde dursun.
Geldi geldi şimdi.
Buradan dönelim. Buradan dönelim. Şöyle gel, sen bu tarafa dön. Dön, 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 dön.
Cenaze sahibi adına Sayın Valimizi, Sayın Belediye Başkanımızı ve tüm ziyaretçilerin hizmetlerini Cenab-ı Allah dergah izzetinde kabul eylesin.
Allah Allah.
İnşallah. Sevgili kardeşlerim, seçkin ailenin evladı İbrahim Özyıldırım Allah'ın emrine kurban gitti. Cümleten komşuluk hakkını helal eder misin?
Helal olsun.
Cümleten Allah razı olsun der misin?
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Cümleten razı mısınız?
Razıyız.
Allah sizden de razı olsun. Niyet ettim cenaze namazını kılmaya. Evlad-ı Resul Seyyid Saadet niyetiyle. Allah için namaza, meyit için duaya. Durduk divana, uyduk 12 bama. Dört tekbir bir kifaye. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza-i Lillah için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.